Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. 1 milyon abone yolunda tabii ki de her zamanki gibi One Man Squad videomuzda sizlerin karşısındayım. Of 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 of, gelenlere bak. Keklik bunlar, keklik. Oy oy oy. Beklediğimden fazla geldi. Silah almadan vurmam lazım. 2 baygınım var. Aldı mı silah? Bak kaçıyor. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin diyorum. Aha burada da bir tane var. Hemen ona hızlıdan oynayacağım. Çok güzel. 4 tane keklik ile başladık. 4 kill ile başladık arkadaşlar. Sesleri doğru oynuyorum. Gaza geldim. Oo. Seni de alayım. İleride de birisi var. Vallahi her yerde adam var. Gel bakayım. Çok harika bir başlangıç yaptık. Umarım harika ve güzel bir video sizlere çıkartabilirim. Mermi atmaktan <laughs> konuşamadım. Bu ne yapıyor burada? Loot mu? Lootçu. Hemen seni bir çekeyim hızlıdan. İçeride sesler var. İçeride mi? Üstte. Aha. Güzel, biraz hasar verdim. Hemen oynayacağım. S12K mı? S12K olmaz lan. Adamı cayır cayır önümdeydi. Abi pompalı olmaz. Çok iyi oldu bunu. Tereyağından kıl çeker gibi bunu da hallettik. O ne yapıyor lan? Ya neler yaşıyorum ben ha şu oyunda ya. Loot mu alıyor, zıplıyor mu? Ne yapıyor? Sağdan da ayak sesi var. Bak bak bak. Ay, her zamanki gibi mermi yok. Sürekli millet peşinden, ay, milleti peşinden koştuğum için çok güzel, çok güzel oldu bu. Bak. Koşu yoluna harbiden şiir gibi vurduk adamı. Çok iyi olmadı mı? Vallahi benim gözüme çok iyi geldi, bilmiyorum. Siz izlerken nasıl göreceksiniz? Baygınlarımı çekeyim şöyle. Bu ne yapıyor ya? AFK mıydı? Vallahi herhalde öyleydi. Şimdi tabii ki de P90 ve AMR'yi alacağım arkadaşlar. Sonra let's go. Gel gel. Gel sen. Şöyle geçeyim de beni görmesin. Hem de cover'ım olsun. Ne olur ne olmaz. Bak. Yakala bakayım. Aa, nasıl vuramam? Tekerini aldık. Tamam, senin işin bitti. Kaçarın yok. Lan hala geliyor, manyağa bak lan. İnsan bir durur hiç. Gamsız ya bu. Ya nasıl vuramadım?
Arkadaşlar oyunu bırakıyorum. <laughs> Kolsuzluğumuz tuttu. Adam da manyak çıktı Rıza baba. Yo, bunu kaçıramam. Bunu kaçırsam gözüme uyku girmez. Al şunu. Ya tam döneceği zamanı buldu. Çok güzel oldu. Harika oldu, bunu vurmasak. Nereye gitti lan bu? Şu buggy'yi abi. Daha köprüyü tutacağız. Buggy'yi şöyle aşağı bir göndereyim. Karacaahmet. Ha orada. Bak garibim lan. Vallahi var ya, vicdanım şöyle cız etti cız. Şimdi gel bu adamı öldür baba. Yapacak bir şey yok. Geliyor kekliğimiz. Yakala. Nasıl? Lan bugün var ya kolsuzluğum üstümde. Hadi. Ay az daha vuruyordu. Bak bak loot'unu nasıl kaçırıyor. Bunu da Cumhurlop köye gönderiyorum. Aha gönderemedim ama bir can basacağım. Harbiden kolsuzluğum üstümde mi bilmiyorum. Adamı zor vurdum. Bilmiyorum. Olabilir arkadaşlar. Arada böyle şeyler olabilir. Sıkıntı yok. Ama şunu Cemal Akko Cumhurlop köyüne, Karacaahmet'imize, aşağıdaki <laughs> araba galerimize. Hayda. Bak işte tutuluyorum, böyle oluyor ya. Sıkıntı yok. Ben seni bir şekilde aşağı indireceğim. Nasıl galerimiz? Süper. Hayır. Ne oluyor ya? Ulan dalmışım var ya, adam bekliyorum bak. Sen ne yapıyor ya? Kabus mu? Botçuk. Sen araya karışma. O ne? Al bakayım. Ay. AMR'de mermi bitti. Şuradan yelek alacağım. Kaskımız vardı ama yeleğimizi adam aldı. Şuradan da SKS'yi alalım. AMR'de mermimiz kalmadı. Başaramadık. Mermiler yetmedi. Bakacağız. Sıkıntı yok. Hala orada. İyi, bu neyle atıyor ya? Adam işsiz ya. Harbiden gitmiyor. Beni bekliyor orada. Biz köprüyü tutuyoruz. Adam da bizim arkamızdan pusuyor.
Sıkı. Gel bakalım neredesin sen? Ha? Aha burada. Hadi bakalım yakında da ne yapabiliyorsun? Seni gidi seni. Bunun lootuna bakacağım ya. Bize neyle sıkıyordu? AVM. Severiz. Hastasıyız. Hakkını hani veriyor muydu? Sen ne yapıyorsun lan? Ahmet'im düşme, dönüşme Ahmet'im. Ödümü koparttı. Adam hani hakkını bir tık veriyordu ama bizim kadar veremeyeceği için onu biz vurduk ve sen nereden çıktın botçuk? Lan bu ne? Ha bizim baygın. Ahmet'im, Ahmet'im. O P90 mermileri iyi oldu. Bu arkadaşlar bak. Bir gece diyor ansızın gelebiliriz abi derken bir araba geldi. Ya reload da değil olsaydı kafasına doğru eğimi şimdi tutturmaya gel. Duramadım. İleriden de sıkanlar var. Bir tane daha deneyeceğim. Yer misin? Yemedi. Sıkıntı yok. Bu neredelerde? Binanın o buggy'ymiş. Ha bak, al şunu. Nasıl yemiyor abi ya? Harbiden nasıl yemiyor? Oynayacağım buna. Şu bıçağı basıp hemen rushlıyorum. Siz değerli izleyicilerim için. Heyecan dorukta. Nerede bu ses var? Göremiyorum. Lan! Ay! Oğlum adam binayla bütünleşmiş lan. Bak yine sıkan var. Adamı harbiden görmedim ya. Binayla kamufle olmuş yani resmen üstündekilerle. Ya da ben görmedim, bilmiyorum, siz gördünüz mü orada? Yorumları da belirtirseniz tabii. He, o kaçırdım. Adam tepeye mi çıkmış? Büyük bir ihtimalle erken oğaz geliyor bir tane. Yakala şunu. Şimdi yukarıdan da vurabilir beni. Kafayı kaldırmasak daha iyi. Bu bizi mi rushlıyor? Gel gel. Daha iyi. Biz de adam arıyorduk. Ayağımıza geldi. P90'ı var. Bir dakika abi. Kaç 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 kaç. Geri vites. <laughs> Hadi oynayın. Oynadı arkadaşlar. Oynar mı üstüme? Oyna. Oynarsan yersin böyle ES'leri kafana. Ne varmış senin lootunda? P90'ın var zaten. O yüzden geldim lootuna. Ver bakayım mermini. Bu ne? Lan ödümü koparttın. Birden çıktı. Al bakayım şunu. Allah Allah. Tepe bug'ı var herhalde. Miramar'da çok olurdu. Miramarcılar bilir. Yorumlarda kendini belli etsin. Mesafe çok uzak. Tepe bug'ı var. Adam gösteriyor göstermiyor arasında bir şey. Göstermiyor. Desem daha iyidir. Alana gideceğim. Farklı bir açıdan ona yaklaşacağım. 22 kill'deyiz. 10 kişi kaldı. Bakacağız. Daha gördüm bak, kesin bu tepedeki adama. Alan gelince çıkmış.
Güzel, çok güzel bir S7. Bak. Ay, adam eğime yattı. Hemen oynayacağım arkadaşlar ona. Geldim, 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 geldim. Lan! Ay, yok olduk. Başaramadık arkadaşlar. 22 kill'de öldük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.